Merhaba arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Burada maalesef komşular birbirlerini çok tanımıyorlar. Bu gerçi artık böyle büyük binaların olduğu büyük şehirlerde de böyle değil mi? Böyle insanlar birbirlerinin evlerine çok gidip gelmiyor. Herkes kendi hayatında. Ama benim <coughs> büyüdüğüme yaşadığım şey neydi? Komşularla işte gidip gelirdik, çay falan içerdik. Neyse. Konuya geleceğim. Benim komşum müzik öğretmeni, Gürcistanlı. Buraya taşındığımda böyle gece müzik sesi duyuyordum. Piyano falan çalınıyordu. Sonra tamam, güzel, çok güzel ama uyuyamıyorum. <laughs> Kızın kapısını çaldım. Kız mı erkek mi bilmiyorum tabii. Şey dedim, kusura bakmayın ama ben rahatsız olayım falan. Öyle bir tanışma oldu. Sonra asansörde karşılaştık. Güzel. Tanıştık bu sefer işte nerelisin, nereliyim. Nasılsın falan, ne iş yapıyorsun. <coughs> Oradan girdik. Sonra işte o bana geldi, çay içtik, kahve içtik. Sonra ben ona gittim, kahve, çay, böyle gel gitler oldu. Dışarıya beraber çıkamadık ama gel gitler oluyor. Şimdi kek yaptım. Sade kek, basit basit bir şey, şöyle göstereceğim. Şöyle şöyle. O da çay yapıyor, ona gideceğim. Tenceresini almıştım. Kek hazırlarken benim tencerem müsait değil diye. Şimdi onun evine gideceğiz. Bu şekilde yani komşuluk şeyleri biraz burada çok yaygın bir şey değil yani. İnsanlar çok yalnız. Ve şey yani böyle kişisel alanlarına kimse kimsenin karışmıyor. Bu güzel bir şey ama hani komşunla tanışman veya bir şeyler içmen de kötü bir şey olmasa gerek diyorum. Bu konuyu kapatıyorum.